Gençler hepinize başarılar. Paralel kenarda farklı bir açı sorusuna yorum yapmaya çalışacağım. A B C paralel kenarında çizilen köşegenlerle oluşan açı dağılımı kırk beş ve otuz şeklinde verilmiş. Bu şartlarda bilinmeyen açıyı saymaya çalışacağız. Peki paralel kenarda çalıştığımıza göre B iç açısı kırk beş olarak verilmiş. O halde B'nin karşısındaki D açısı da işte kırk beş derece olacaktır. Paralel iki doğru bir kesenle kesildiğinde oluşan iç ters açılardan D A C açısında otuz derece olarak yazabiliriz. Peki paralel kenarda üçgenlerin eşliğini düşünecek olursak burada A B C üçgeni eş olmuştur C D A üçgenine. Peki bu üçgenler eşse bu üçgenlerin yardımcı elemanları eş olacağından dolayı çizime şuradan boyamış olduğum üçgenden A D C üçgeninden başlayacağım. Bu üçgende geniş açılı üçgen olduğundan dolayı bu üçgenin çevrel çemberinin merkezi şurada taslak olarak bir yerdedir. M diyelim buraya. Bu M noktasının artık köşelere olan uzaklıkları yarıçap kadar olacağından dolayı, sabit olacağından dolayı burada ikizkenar üçgenleri, eşkenar üçgenleri görmek zor olmayacaktır. Peki açı dağılımına girdiğimizde otuz çarpı ikiden merkezde şurası altmış derece olmuştur. kırk beş çarpı ikiden şuradaki C M açısı da doksan derece olmuştur. E, buradan A B M eşkenar, A C M ikizkenar dik üçgen, B M C'de e, taban açıları on beş derece olan bir ikizkenar üçgen olarak görülebilir. Bu açı dağılımını yazma, yazmamız halinde artık çözüme şöyle devam edebiliriz. Eşkenarları özellikle renklendirmek istiyorum. B M'nin, M C'nin, M A'nın ve A B'nin eşit olduğunu biliyor, biliyoruz. Bu kez de çalıştığımız üçgenin eşi olan şu mavi üçgende çalışacak olursak, A D C üçgeninde çalışacak olursak, A D C üçgeninde de temsili olarak bu üçgenin merkezi, çevrel çember merkezi şurada bir yerde olacaktır. Buraya da K diyelim. K noktası da mavi üçgenin çevrel çemberin merkezi olarak alındığında artık bu merkez noktanın üçgenin köşelerine olan uzaklıkları sabit olacağından dolayı bu sabit doğru parçaları yarıçap kadar olacaktır. Buradaki açı dağılımına devam edersek neler görebiliriz ona bakalım şimdi.
otuz çarpı ikiden şuradaki K merkez açısı altmış derece. kırk beş çarpı ikiden şuradaki A K C açısı doksan derecedir. Aynı mantıkta bu üçgenler eş olduğundan dolayı artık eş kenarları kırmızıyla modeller isek buradan yine özel yapıları rahatlıkla görebiliriz. Peki açı dağılımından artık A K D üçgeninde taban açılar on beş derece olarak yazılabilir. Burada oluşan B A K D'ye baktığımızda bu bir ikizkenar yamuktur. Bunu nereden söylüyoruz? Çünkü A B M eşkenar üçgende şurada altmış derece var. B A K açısına baktığımızda şu açı boyamış, boyayarak gösterdiğim açı altmış, yüz yirmi, yüz elli derecedir. Peki aynı mantıkla A K D açısı da şurası da yüz elli derecedir. Devam o ki artık bu B A K D ikizkenar yamuktur. Onu yazmaya çalışayım şuraya. B A K D ikizkenar yamuktur. Peki ikizkenar yamuktaki açı bilgilerinden artık şu rahatlıkla yazabiliriz. Taban açılar yüz ellinin bütünlerinden otuz derece olacaktır. Şurada otuz dereceyi görüyoruz. Ve yine K D B açısı da otuz derece olacağından dolayı otuzun parçalarından biri on beş olmuştur. Dolayısıyla bilinmeyen açıyı on beş derece olarak saymış, bilmiş, bulmuş oluruz. Güzel bir açı sorusuydu diye düşünüyorum gençler. Başarılar.